Selam arkadaşlar. Bugün maceraya başlatıyorum. Güzel bir bölgedeyiz bugün. Şöyle baktığımızda burada bir kayaya bir işlem yapılmış. Görüyorsunuz. Bir boyun çıkarılmış. Burada bir hayvan figürü var. Görüyorsunuz kamera merceğinde de net olarak burada gözüküyor. Şu duvarlara bakın. Çevirme bu şekilde aşağı doğru geliyor ama buraya doğru geldiğimizde burada da bir kesme var değil mi? Bak küçük bir gene boyun gibi kesilmiş. Şöyle bakıyor gördüğünüz gibi. Şuraya geldiğimizde dikkatimizi çeken bakın. Burası bir mezar gibi arkadaşlar. Bakın. Şu kayalara bakın değil mi?
Çevirme görüyor musun?
Çevirme bakın. Şöyle gidiyor. Gene taşları da takip ediyorum. Bakın. Şu şekil bakın. Gene burada değil mi?
Tabii burada son bak.
Şöyle.
Hı hı.
Şöyle gördüğünüz gibi bak çevirmeye bakın.
Zaten mezar nasıl böyle uzun bak.
He, bak. Net olarak belli etmiş ya değil mi?
Çok belli.
Çok belli etmiş.
Ha, bunu anlayan adam hemen bilir.
Bakın arazi yapısından böyle görüyoruz. Şimdi biz burada karşıdaki hayvan figürü, buradaki mezar gibi yapılmış yer, alan tarama ve görüntülere bakacağız ona ama şuradaki önemli noktanın baktığı yere gideceğiz. Bak başka. Şurayı bir göster, temizle şöyle. Bakın. Bakın. Şurada ne çıkmış? Kafayı görüyor musun? Kafayı göster bak. Bak. Bir hayvan figürü. Şurada sunak işaretleri değil mi?
Zaten o da, o da mezara bakıyor bak.
Evet. Mezar da yan tarafında zaten. Bak şöyle getir bak göstereyim.
O da bu yana bak.
Kafa burada. Kafa da şöyle bakıyor. Şurası da mezar gibi olan yer. Burada da bir murç vurulmuş değil mi? Şöyle murç. Murcu biz şimdi sırtımıza vurduğumuz zaman bu aşağı doğru gösteriyor. Arkadaşlar bak şurada da mihrap gibi şey. Görüyor musun? Yapılmış. Kafa nasıl yapılmış ama figürü görüyor musunuz? Net olarak burada belli. Şuradaki de oyma sunak. Şuradaki de murç. Buradaki de murç.
Evet.
Murcu sırtımıza döndük. Hayvan figürü de böyle bakmış. Böyle aşağı doğru inelim. Bakın. Şurada bir kafa mı başka?
Evet.
Burada bir kafa.
Bu da aşağı, o da bu da o tarafa bak.
Şu dikme.
Aynı o da bir.
Bu da dikme. Bak insan eliyle yapılmış zamanında dikme. Şunlara bakın kafalar. Bunlar da aşağı bakıyor. Geldik. Aşağı doğru geldik. Bakın. Ne var burada? <clears throat> Burada bir yığma. Başka taş yığma burada değil mi?
Evet.
Burası taş yığma arkadaşlar. Burada da taş yığma mezarı var. Odası var. Şöyle inelim aşağı. Şurada çıkan kafadan değil mi?
Evet. Ah, bak, aynı kafa bak.
Şuraya bak. Bak aynısı karşıda görüyorsunuz. Tam burada. Şöyle baktığımızda şurayı bakın. Bakın. Çevirmeleri görüyor musunuz? Bakın. Çevirmeler.
Burası bir taş topanı yapılmış arkadaşlar. Burada biz bir değerli aldık. Burada önemli bir değerli aldık. Şimdi burayı biz şu taşlara bir başlayacağız değil mi başkan?
Evet.
Ondan sonra istersen cihaz testini de şu taşları attıktan sonra yapalım.
Aynen tabii.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Evet, üstümüze geldi.
Ya.
Tuzaklımış ha. Oo. Nasıl çıktı ama?
Ee, bak.
Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Net çıktı mı şu anda? Burası. Şu çıkmaz mı başkan? O alttan da.
Şu mu?
He, o çünkü bizi engeller herhalde değil mi?
Çıkar ya.
Duvar, duvar örmüş arkadaşlar.
Evet.
Net görüyorsunuz. Bak. Arkadaşlar bir de uzun çalışmadan sonra e, yaklaşık bu beş yıldan beri üstünde çalıştığım bir projeydi. Alan tarama çıkarıyoruz. Zirve adamı olarak alan tarama çıkarıyoruz. Ayın birinden itibaren inşallah satışta olacak bir pürüz olmazsa. Ama mükemmel bir cihaz. Testlerini de Allah'ın izniyle yakın zamanda videolarını göreceksiniz.
Beş yıldır deniyoruz.
beş yıldan beri onun üzerinde çalışıyorduk yani.
Çalış üstünde çalışıyoruz.
Test yapıyorduk. Başarılı olsun ki alan kişi bize bir laf söylemesin. Bakalım cihaz inşallah bizi utandırmayacak. Siz de aldığınız zaman memnun kalacaksınız cihazda. Şöyle al başkan.
Şurada girse yetecek de. O da gitmezse bir de şunu atar.
Azıcık dolgu yapmış arkadaşlar buraya. Taş çok koyulmuş bir de içine. Ot ot.
Hı.
Kök sarmış. Bunlar açetedir bak. Şu bölüme de bakalım. Tamam. Bayağı çıktı değil mi?
He he.
Bak alta doğru ve temele geliyorsun.
Ya nasıl dolgu yapıyorlar bu?
Hmm. Özellikle doldurmuş ki.
Şuraya bak ya. Başkan şu kayayı da sökeceğim ya.
Yok ya, onu da sök de ayak altı da açılsın ya.
He.
Daha iyi olmaz mı? Çünkü burayı doğru temel çok gidiyor bir de. Bu da böyle gidiyor.
He. Hadi bakayım ben buna gelecek mi?
Ötekiler gidiyor. Bu sefer dedektörü aldın mı bak parmağı. Öteki gidiyor bak.
Ta orası sallıyor da büyük ha.
Bu da büyük. Buradan şeyle kazmayla çeksen olmaz mı kurucunu?
Dur bakayım şöyle bir deneyeceğim. Böyle geliyor başkan.
Bu, bu yandan çök, ucundan kazmayla çektir böyle. Daha rahat oluyor.
Dur şu, az daha çekeyim de şunu.
Şu ucu var ya bak şu ucunu.
Açıldı mı orası?
O ucundan çek diyorum şurada. Ha orasını. Buradan çekeceksin aşağı doğru.
Bak. Gördün mü? Yok yok. Şimdi çektirerek yap. Çektirerek yap. Bak. Uuu. Bak açıldı kabak gibi. Bak nasıl oldu ama?
He.
Onu da tutamam başkan. Onu da sök. O kayaya bir de bir dedektör sök ya, değil mi? He?
Tabii ya.
Hiçbir şey göremem. Onu da sök de kayayı. Nasıl temel çıktı orada ya. İçeri gidiyorsan. Abo. Açıldı mı orada bir şey?
Ya direkt tutacağım oraya.
Bir tane daha var, onu da.
Şu.
Bir tane. Büyük mü bak?
Bu büyük.
Bir bak bakalım ya. Yok ya, büyük değil o ya. Temelin başlangıcı mı o? Parçalanıyor ama.
He.
Çürümüş. Kazmayla yapacağım. Hı. Elinle çektir. Üstteki toprakları yıkıver başka. Hadi. Hı. O alta bakacağım ben orayı, biliyor musun?
He.
Onun altında o kayayı da koymuş ya bak, karşı kayayı.
He.
Orada acaba ne var? Bak görüyor musun? Ha, ne çıktı?
Aha, aha dur.
Bak.
Dur dur dur.
Bak bak.
Oo.
Bak ne çıktı bak.
Bu kaya kuşu kapatmamış.
<laughs> Kayanın altından ne çıktı bak.
Gördün mü altını?
Yavruya bak yavruya.
Gördün mü? Oo.
Bak içine hemen ya şunu.
Hemen bak.
Merak ettim. Vallahi merak ettim bunun içini. Dolu mu? Tamam. Getir bakalım.
Oo.
Hızlı. Beklemeden.
Şu ne böyle?
Ya bu ya bu. Bak ne?
Oo. Şunları bir diz bakalım. O ne ya? Getir bana bunu bir kameraya. Şuna bak, bu ne böyle?
Ka kartal mı?
Kral şeyi mi?
Ha ka.
Oo. Şuna bak ya. Güzelliğe bak. Aa, harika bir şeyler çıktı burada ya. Neyse onu kenara koydum. Oo. Şuraya bak şurayı. Bunlar ne ya?
Başkan.
Bunlar ne böyle çeşit çeşit?
Farklı şeyler ya. Başkan.
Bunun ne ağır mı?
Bir ağır bu.
Oo. Dökme altın.
He.
O da mı aynı? Ağır.
Bu da ağır başkan.
Dökme altın.
He dökme. Aha.
Hmm.
Bak. Bak bak bunlar iki tane.
Dökme hepsine mi?
Evet.
Şuna bakayım ya şuraya şöyle. Oo, buraya o zaman biz devam edelim. Şuraya bakın arkadaşlar. Bunlara ne diyorsunuz siz böyle? Şu figüre.
Dedim ya çevirme mezar var oraya bak.
Şunu getirsene bir.
Şunu mu?
Yok yok ötekinin ağır olanı. Tutsana elinde bir. Şunu ne bu?
Başkan bilmiyorum. Çok ağır.
Şu. Oo, şuraya bak.
Başkan bu bir ağır. İnan bir ağır su var ya.
Şunlar tüm dökme arkadaşlar. Burayı bir dedektör tut istersen o çıkan yeri. Başka. Bak. Böyle dibe doğru.
Yok başkan.
Ne?
Yok.
Yok değil mi? Yukarı doğru.
Yok başkan.
Tamam o zaman. Arkadaşlar burayı yine bir alan taramayla yukarıdaki bir de oda gibi yer var yani. Orayı da bir kontrol edeceğiz. Buradaki çıkanlar harika arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.